Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç. Mutfağıma hoş geldiniz. Arnica ile Burçlar Sofrada serimizde Yay burcunu konuşacağız. Yanımda sevecen, enerjik, canlı Doris birlikte benimle ve onu tanıdıkça harika bir yay burcu örneği olduğunu siz de anlayacaksınız. Hoş geldin Doris.
Hoş bulduk Pelin'cim. <laughs>
<laughs> Canım benim, biraz kendini anlatır mısın bize? Hep beraber senin maceranı, senin yolculuğunu biraz e, dinleyelim.
Şimdi ben İsviçre'den geldim.
Evet.
Yaşam koçuyum. İnsanlara işte hedeflerine ulaşmaya yardımcı oluyorum ve özel alanım sağlıklı yaşam. O yüzden buradayım sanırım.
Değil mi? Değil mi? Aynen öyle.
Bugün çok güzel sağlıklı bir şey yapacağız gibi gözüküyor.
Harika bir smoothie yapacağız seninle ve tam böyle o yay burcunun içinde bulunduğu o sonbahar var ya, böyle turuncuların gördüğün gibi e, Trabzon hurman var, bal kabağım var, portakal rendesi, zencefiller falan, harika bir smoothie olacak.
Harika.
Tam bir öğlen yemeğini yetiştireceğim. Senin öğlen yemeği saatine harika bir <laughs> iç, <laughs> içecek yetiştireceğim.
Bu yetmez ama içerim afiyet.
Şimdi ben önce kısacık önce malzemelerimi sayayım istersen, çünkü belli ki çok e, keyifli bir sohbet olacak. Sonra hiç ara vermeden devam ederiz e, seninle sohbete. Önümde bal kabağım var. Bal kabağımı yaklaşık bir dilim kadar e, ister buharda pişirebilirsiniz, ister çok az suda mümkünse pişirmenizi tavsiye edeceğim. Burada e, sürpriz aslında karnabahar. Karnabahar çok smoothie'lerde kullanılmaz ama harika bir sülfür kaynağı. Ve biz, değil mi tadını?
Ben çok merak ediyorum gerçekten. Bir de badem sütün var değil mi?
Evet, badem sütü, evet.
Yani gerçekten merak ediyorum.
E, karnabahar genelde böyle bu tip e, sülfürlü besinler gaz yapar diye biz kaçarız ya.
Hmm,
Aslında sülfür çok değerli bir mineral. Bunu mutlaka hayatımıza katmamız gerekiyor.
doğru. Va- Ben çok seviyorum.
Evet, değil mi?
Pilav yaparsın, pizza yaparsın hani böyle.
Her türlü.
Ama smoothie de ilk defa seninle beraber deneyeceğim.
Yok, ben bu, bunu da böyle çok az suda e, pişirdim. Ki çünkü ne kadar az suda pişer veya buharda pişirmek en doğrusu, o kadar iyi, çünkü içindeki birçok e, vitamin, mineral suda çözünebiliyor.
Aynen.
O yüzden de o suyu çok az tutmamız gerekiyor. Hatta mümkünse o suyu belki çorbada kullanabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Evet, çöpe atmayalım değil mi?
Hiç atmadan evet çorbada kullanabiliriz. Onu öyle yaptım. Ve yine doğal tatlandırıcı olarak senin...
Hepsi turunç da tuttun.
Evet, gördün mü?
Baksana biz de turunç giyseydik acaba.
Evet. Senin için, senin, <laughs> senin için Trabzon hurmasını da çok seviyorum.
<laughs>
Böyle gördüğün gibi en olgununu seçtim.
Aa ben de. Hmm,
Şimdi bunu da katacağım içine.
Muzum var.
Hı hı.
Bunu e, yarım kullanayım diyorum. Bilemedim. Karar vereceğiz hep beraber. Portakal kabuğu rendesi. Bunu da o aromasını çok seviyorum.
Süper.
Onun o yağını çok seviyorum.
Evet, çok güzel yakışır.
Ve burada gördüğün gibi baharatlarım var. Bunlarla da hepsini zerdeçal, bu zencefil, karanfilim var, yıldız anason, bu da tarçınım var.
Zerdeçal mı bu? Ve tarçın tabii.
Evet.
Tam böyle kışlık bir smoothie.
Değil mi? Evet, evet.
Ha.
Bunu e, isterseniz soğuk da kullanabilirsiniz. Belki böyle sıcak da hafif böyle bir çorba kıvamında, değil mi? O da kullanılabilir.
Hı hı.
Artık canımız ne istiyorsa.
Ya bence smoothie ideal bir kahvaltı oluyor.
Değil mi?
Ben ha- belki şey hani böyle bir karbonhidrat isterdim. Yani yulaf gördüm senin mutfağında.
Ha, evet, evet.
Şimdi bir kahvaltı olarak düşünürsek sanırım biraz yulaf da ya da sonradan çiyan tohumu içine karıştırırdım.
Evet, aynen chia koyabiliriz ama zaten e, bal kabağında mı biraz karbonhidrat belki ihtiyacımızı karşılarız.
O zaman gerçekten de tok tutar.
Bu karşılamazsak ben sana yulaflı ayrı bir tane hazırlayacağım, söz. <laughs> Şimdi önce baharatlarımı kullanacağım. Bu harika bir alet. Buna bayıldım e, gerçekten.
Hemen toza mı?
Evet, evet. Çünkü açıkçası Doris ben e, böyle bayılıyorum.
Süper.
Şuna bakar mısın? Şu şekle ne kadar sempatik.
Çok tatlış. Evet.
Ama bunu e, toz halinde aldığımızda bu tarz böyle e, karanfil de öyle. Bunun da kokusunu çok çok baskın, o yüzden bir tane kullanacağım.
Ama çok güzel.
Evet, çok güzel.
Hmm.
Şimdi bunları toz halinde kullandığımızda e, hava ile temas ettiğinde bunların o şifalı özellikleri azalıyor. O yüzden e, bu tarz böyle elimizin altında hemen onları toz haline getirecek alet olması çok avantaj. O yüzden bunu çok sevdim.
Hı hı.
Şimdi şöyle kapatıyorum.
Vallahi toz olmuş.
Nasıl? Bakar mısın? Çok güzel.
Ha.
Ve bu e, Arnica'nın bu serisi ikisi beraber geliyor. Yani bu da bir avantaj.
Hmm.
<laughs> Şimdi tekrar bunu yerleştiriyorum. Evet. Şimdi ben artık bu malzemeleri böyle teker teker ekleyeceğim. Ee, bir gözünüz bende olsun ama kulağımız da sohbette olsun lütfen. Ee, Doris, yay burcunun özelliklerini taşıdığına inanıyor musun? Ben gerçekten yayı okuduğumda dedim ki aa, bu Doris. Böyle sevecen, enerjik, canlı ve tabii ki zayıf <laughs> ve sağlıklı.
Öyle bir şey var mı?
Evet, evet, evet. Zayıf tipi de tipi de zayıfmış.
Yay burcular
Evet, evet. İnan ki <laughs> tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani iltifat olarak değil, yay burcunun özelliğiymiş zayıf ve aynı zamanda e, böyle e, sağlıklı yaşamaya da meraklı, değil mi?
hmm.
O da var mı sende?
Hepsini çıkarttın oradan.
Evet, evet.
Gerçekten mi?
İnan ki, inan ki böyle <laughs> bak daha sohbetimiz devam etsin. Sen kesinlikle ben yay burcuyum diyeceksin.
Yo öyle ben de okumuştum hani birkaç kere ama hani böyle sağlıklı merakı olmasını hiç okumadım açıkçası.
<laughs> Evet, evet.
Ama şeyi severiz yani özgürlük bizim için çok önemli. Hani işte başka ülkeleri, kültürleri keşfetmek, yemekleri keşfetmek. Yani orada kesinlikle.
Evet, evet, evet. Var mı peki ben sofranda böyle değişik baharatlarla Hint yemekleri, Meksika yemekleri veya Güneydoğu soframızdan bir şeyler?
Aa, tabii. Ben şey hatırlıyorum, bir tane doğum günü parti organize etmiştim. İşte Hintli konseptinde. Ve e, bir komşumuz vardı kendisi Hintli.
Dur şuradan kaşık alabilir miyim?
<laughs> Ben ona yemek gönderdim. Düşünebilir misin cesuriyet?
Oo, bayağı cesur.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Çok cesursun.
Kadın da çok sevdi. Neyse, yok çok meraklıyım. Çok seviyorum. Hani böyle farklı ama sağlıklı yemekler tabii olsun.
Şimdi onları sen tabii kendin yorumluyorsun. Sağlıklı versiyonlarını yapıyorsun Hint yemeklerinin.
Aynen öyle.
Belki kızartma yapmayıp başka türlü sistem.
Ya Türk mutfağından atıyorum işte börek çok seviyoruz ya işte yağsız versiyonu yapıyorum ya da mantı e, işte tam buğdayla a- unla yapıyorum.
Evet. Aa, çok güzel, çok güzel.
Mercimekle dolduruyorum çünkü ben vejetaryenim. İşte oğlum eşime e, kıyma versiyonu yapıyoruz. Öyle hep sağlıklı versiyonu yapmaya çalışıyorum evet.
Peki şimdi ben baharatımı da ekliyorum şöyle.
Muzu unutma da bu Muzu. Karnabahar. <laughs>
<laughs> Sen o karnabaharı sana...
Evet ben <laughs>
<laughs> Bak sonra müdavimi olacaksın ama söyleyeyim. Ben çünkü bunun e, ne, neden, ay evet çok harika oldu.
sen kabuğunu istiyorsun
Neden ben buna e, cesaret ettim? Çünkü karnabaharı aslında e, kakao, keçi boynuzunu ve dut kurusuyla karıştırıp e, hazırladım.
O güzeldir.
Ve en son içine chia tohumu koydum, beklettim. Öyle de çok güzel oldu. O, o zaman cesaretlendim.
Ellerinize sağlık.
Dedim ki ben Doris'i hazırlarken dedim bunun da içine biraz karnabahar koyayım dedim. Hem de işte kış mevsiminde biraz daha kendimize o anti, antioksidan değerleri güçlü e, malzemelerle kullanmalıyız dediğim için.
Hmm, bağırsakları güçlendirelim tabii ki.
Evet, şimdi şu, bu, bu o kadar yumuşak ki ben bunu kesecektim ama hiç kesmeye bile gerek yok. Şöyle hepsini atıyorum. Bir tek koçanını bıraktım. Şimdi, şimdi bu smoothie ile eminim ki e, evet biraz gürültü yapacağım ve de aynı zamanda
Gürültü yapacaksın tamam. Kapanmadı. Ah.
ve de aynı zamanda e, buradan sonraki yapacağın toplantında da çok enerjik gideceksin. <laughs> Sabırsızlandın.
Evet ya bir deneyelim artık.
<laughs> Gel hadi bir dene bakalım. Belki içine biraz daha e, tarçın, belki biraz zencefil.
Çok hafif olmuş.
Sen karnabaharı ara içinde. Ara <laughs> bulabiliyor, bulabiliyor musun karnabahar?
Yo Allah'tan o <laughs> baharatlar. Ama gerçekten çok güzel oldu.
Ne istersin?
Ellerinize
Biraz tarçın ekleyeyim mi?
çok güzel oldu.
Canım benim, afiyet olsun. Evet, şimdi biraz daha çalıştırıyorum ve hemen servis.
Bence bu karnabahar o hafifliği kattı.
Değil mi?
Hı hı.
Biraz da yoğunluk verdi aynı zamanda. O yüzden böyle bunu dediğim gibi belki de çorba olarak bile kullanılabilir değil mi bu? Çorba olarak değil mi?
Tuzlu yaparsan.
Evet.
Yeah. Hı hı.
Uuu. Evet.
Bence müthiş oldu.
<laughs> Çok güzel.
Ellerine sağlık.
Sunumu da harika. Senin eline sağlık.
Şimdi içiyoruz ha.
Çok güzel portakalları da koydun. Evet, afiyet olsun, şifa olsun. Bugünkü tarifimizde bal kabaklı smoothie hazırladık ama içinde karnabahar da vardı, Trabzon hurması da vardı. Biraz muz ekledim ve baharatlarla da tatlandırdım. Size de şifa olsun, afiyet olsun. Görüşmek üzere.